Merhaba iyi ve güzel insanlar. Ee, az önce hayal kurmakla ilgili bir e, video çektim, kısa bir video. Ee, sonra baktım ki geniş bir konu, bir video daha <laughs> çekmeye karar verdim. Ee, şimdi hayal kurmanın, e, yani hayal kurmak ve zaman e, ilişkisine değinmek istiyorum. E, ben şimdi konuyu önceden belirlesem de e, daha önce sözünü etmiştim size. Konuşmalarım hep e, doğaçlama oluyor. E, kapattım deminki videoyu çektikten sonra kapattım. Kendi kendime şunu düşündüm. E, ya dedim, yani her hayal her yaşta kurulmuyor dedim. Sen bunu fark ettin Şule. altmış üç yaşındasın ve sen şunu fark ettin. Artık her hayali kuramıyorsun. Gerçekten ilk fark ettiğimde e, böyle şey oldum yani kendimi kötü hissettim bir an. E, ben hayallerimi artık daha kısa vadeli e, kuruyorum. Yani e, daha böyle nasıl anlatayım? E, yani insan ömrünü düşünürsek ülkemizde ortalama insan ömrünü e, ona göre matematiksel bir hesap yaparak <laughs> neredeyse hayal kurmaya başladım. Tabii ki ömrüm uzun olsun istiyorum. E, çocuklarımla birlikte e, gerçekten hani e, böyle ailecek e, mutlu olalım. İşte onların mutluluklarını göreyim istiyorum. E, tabii bunu hiç herkes ister. Bu da bir hayal. Fakat daha kısa vadeli hayaller kurmaya başladığımın farkına vardım. Evet, e, bunu söyleyecektim bu videoda.